Entegratörlerden satış faturalarını çekme ve XML formatında faturaları içeri aktarma eklenmiştir. İhraç kayıtlı satış faturaları, tevkifatlı satış faturaları ve aynı zamanda indirim oran satış faturaları bölümlerini mükelleflerinizin girmiş olduğunuz entegrasyon bilgilerine istinaden satış faturalarını çekebilirsiniz. Mesela örnek olması adına beraber işlem yapalım. Mükellefinizi seçtikten sonra önceden şifrelerini girmiş olduğunuz entegrasyonlardan hangisiyle çalışacaksanız bunu seçmeniz gerekmekte. Faturaları çek diyerek faturaların çekilmesini sağlayabilir. Aynı zamanda görüntüleyebilirsiniz. Hepsini toplu bir şekilde aktarma işlemi uygulayabilirsiniz. Herhangi bir hata almanız durumunda aktarma esnasında aktarılmayanları göster diyerek görüntüleyebilir ya da ilgili hata raporuna buradan erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca XML fatura yükleme ekranından da alış ve satış faturalarını programa aktarabilirsiniz.